Merhabalar, ben Denizli ili Pamukkale ilçesi Zeytinköy Mahalle Muhtarı Serkan Kar. Malum e, e, Zeytinköy Mahalle Muhtarlığı'nda ikinci dönemim. E, ilk dönemimin de videolarını çekmek isterdim ama birçok şey yapmışız. Biz dedik son beş yılı değerlendirelim. Onun için iki bin on dokuzdan size birkaç kare gösterip mahallemiz için neler yapmışız, neleri takip etmişiz onları göstermek istiyorum. Hadi hep beraber izleyelim. Buyurun. Evet, azalarımızla beraber e, emaneti aldığımız, mazatlarımızı aldığımız gün. Zeytinköy P T T şubemiz iki bin on dokuz yılında faaliyete geçti. Onun öncesinde tam üç buçuk yıl bir P T T şubesi için uğraştım. E, gerek bunun için Ankara e, P T T Genel Müdürlüğü'ne, İzmir'deki bölge müdürlüğüne, buradaki müdürlerimize e, git gel git gel git gel git gel. E, sonunda şubemizi açtırdık. E, burada şöyle bir durum oldu. Niye şube çok önemliydi? Çünkü fatura merkezleri vardı. Her yerden türemişlerdi. İnsanları dolandırıyorlardı. Ee, tabii ki burada hem adli mercilere hem karakollara hem kişiye çok mağdur olduğundan dolayı resmi bir yer olsun istedim. Tam üç buçuk yıl şu levha için uğraştım. Sonrasında da dediler ki biz bu e, postaneyi altı aylık e, bir süreç için açıyoruz. Eğer sayı numarası bir hedefe ulaşmazsa tekrar yeri kapatma ihtimali var dediler. Onun için biz ne yaptık? Okul, e, o zaman Denizli Ticaret Borsası ilk ve ortaokulumuz aynı binadaydı. E, rehber öğretmenimiz ve e, sağ olsun Fatih Hocam'la konu konuyu konuştuk. Dedi ki mektup arkadaşlığı başlatalım. Postanenin ayakta kalabilmesi için, sayıya ulaşabilmesi için de e, mektup arkadaşlığı başlattık. Antalya Kaş'tan bir okulumuzu seçtik. Okulumuzda e, her iki aya bir mektup gönderdik. Mektup gönderdiler. Diğer okulumuzun da bu şekilde. Sonrasında e, Antalya Kaş'tan gelen mektupların karşılığı olunca çocukları buraya Pamukkale'ye davet ettik. Ee, dünyanın yedinci harikası Pamukkale'yi, Karayat'ı, Hierapolis'i gezdirdik. Tabii bunları sadece gezdirmedik. Ee, sabah saat sekizde bir başladık. Ee, akşam sekize kadar çocukları eğlendirdik. Antalya Kaş'tan gelen öğrencilerimizi. Hierapolis. Çok, e, Antalya'dan gelen öğrencilerin mektupları, bunlar yazanlar. Hatta e, burada görebilecek mi bilmiyorum. E, çocuklar hiç birbirlerini görmedi. İki tane kız çocuğumuz var. Birbirleri böyle aynı kırmızı gözlüklü Antalya Kalkan'dan gelen çocuklar. Buradaki çocuk eşleşti. Bizi çok duygulandırmıştı. Güzel bir anı oldu bizim için de. Yine e, Fatih Gündüz, e, Denizli haber yazarlarından Fatih Gündüz kardeşim Yatağanlı. E, dedi ki bizim okulumuzda kitap problemi var. Birkaç dernekle beraber yine mahalle sakinlerimizle o kütüphaneyi, e, boş olan kütüphaneyi doldurmaya çalıştık. Tabii ki çok da boş değildi ama takviye ihtiyacı vardı. Onun için bir kampanya başlattık ve kitaplarını toplayıp teslim ettik.
Kitaplık buydu. Daha bizim alıp geldiğimiz kitaplar yerleştirilmemiş haliydi bu. Bizim yaklaşık iki üç bin adet kitap teslim etmiştik oraya. Kitapları da tek tek böyle inceleyerek, basım yerlerini bakarak teslim ettik. Yine mahallemizde kör noktalar çok, kör sokak ve caddeler çok. E, bu aynadan bir nebze olsun kişilerin hem maddi hem manevi zarar görmemeleri için beş altı noktaya bu şekilde ayna taktırdık. Bu da e, bir Kur'an kursu etkinliğimiz. Çocukları bu şekilde eğlendirdik. Yeşili sev, doğayı sev gibi bir etkinliğimiz oldu. Bu bir önceki gördüğümüz mangal programında da şöyle her e, yaz sonu cami imamlarımızla beraber iki üç camiyi ortak toplayıp e, bir e, Kur'an kursu yaz sonunda etkinlik yaptırdık. İşte köfte ekmekti, ayrandı, karpuzdu, gazozdu. Bu şekilde etkinlik yapmaya çalıştık. Çocukları sadece yaz Kur'an kursunu unutmamaları için, işte yaptıkları etkinlikleri, bildiklerini unutmamaları için akılda kalsın diye son şekilde bu şekilde bir etkinlik yapıyoruz. Bunu her yıl yapıyoruz. Yine malum biliyorsunuz bizim zeytin yaylamız var. Zeytin Yaylası köklü bir yer. E, tarih kitaplarında adı geçen bir yer. E, geçtiğimiz yıl, yani iki bin on sekiz yılında olsa tam hatırlamıyorum yılını, e, Orman Bölge Müdürlüğü ile alakalı bir problemimiz oldu. Suyumuzun gitmesiyle alakalı. Biz oradaki suyu e, sahiplenmek için e, do-, doğa severlerle birçok etkinlik yaptık. Bu da e, Zeytin Yaylası'nda kanyonun bir görüntüsü. Bu iç görüntüsü. Bu da malum e, Zeytinköy Hayırseverler Ortaokulumuz bitti. İnşaatı, inşaatı bitmeye yakın. Çocuklar gelmeden çocuklar hiç olmazsa bitkiler kök sağlasın dedik. E, kök salsın istedik. Orman Bölge Müdürlüğü ile beraber çalışma yaptık. E, Hayırseverler Ortaokulumuzun bahçesini bu şekilde ağaçlandırdık. Evet. Yine T Anadolu Lisemiz var. Mahallemiz e, Yeni Yol üstünde. E, lisemizde de ağaç problemi vardı. Oraya da takviye olarak bu e, harici bir günde harici bir çalışmamız T Lisesi için. Yine e, o kitap verdiğimiz yatağındaki okulun görüntüsü. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında e, yine mahallemiz kızı Damla Su Türemen, dünya şampiyonu karateci. Onu da e, en son bir şehir turu da yapmıştık. En son basın açıklaması yaparken yalnız bırakmadık. Hayırseverler Ortaokulumuzun e, sporcuları Trabzon'a gitmişlerdi. Trabzon'da ödül aldılar. E, Pamukkale Belediyesi ile de irtibat kurup bize az çok destek olmuştu. Teşekkür babında Pamukkale Belediyesi Arnavutköy Başkanı'nın yanına gitmiştik. Teşekkürler. Yine Yatağan'daki okul. Bu da e, tarihini unutan geleceğine yön veremez. E, bin sekiz yüz yıllarda yapılan Kazıkbeli Savaşları ile alakalı ben de e, mahallemizi temsilen görev aldım. O görevden görüntüler.
Yine mahallemizde yaşlı bakım evi var. Ee, yaşlı haftasıyla alakalı programda sanırım. Yine e, gerekli yerlerle yazışmaları yaptık. Ee, okulumuzdan grup öğrenciyle beraber e, yaşlı bakım evini ziyarete gittik. Yine sol taraftaki görüntü de dernek. Hem okulumuz hem dernek e, ziyarete gitmiştik yaşlı bakım evine. Bu da e, sağ olsunlar e, ikinci, e, Beyaz Cennet Engelli Bakım Evimiz bir e, projeleri vardı. Yine destek olmuştum e, mahalleyle alakalı. O zaman bir ödül vermişlerdi. O. Evet, bu benim grup tablom. iki bin sekiz yüz anlamını biliyor musunuz dediğim, iki bin sekiz yüzün ne olduğunu biliyor musunuz dediğim. Ee, çok şükür Allah dünya gözü bulmanı görmeyi nasip etti. Birçok e, kişiyle yani çok uğraştık. Bu levhanın girişi, bu levhanın gelişi. Bu levha Deniz Ticaret Bohçası İlkokul, Ortaokul olarak olan levhamızı söktük. Onu anılara gömdük. Çok şükür ki Allah nasip etti Zeytinköy Hayırsever Ortaokulu'nun levhasını takmaya. Yine Kazıkdere Savaşı'ndan bir görüntü. Yerel yönetimlerle alakalı her yıl üçüncü sınıflarda ders konusu oluyor. Bunlarda da hiç öğrencilerimizi yalnız bırakmadık. Her çağıran öğretmenimize yerel yönetimlerle alakalı mahalle muhtarı, azaydı, belediyeydi, belediye başkanıydı, encümendi. Bu konulara konuştuğumuz bir görüntü. Bu da şu cihazdan mahallemiz yedi noktasında var. Mahallemiz şöyle çok geniş geniş olduğundan dolayı ezan sesi bir şekilde, ezan namaz vakitleri bir şekilde halloluyor ama mahallemizde rahmetli olan, selası verecek olan kişilerin isimleri, soy isimleri duyulmuyordu. Hani nedir ne değildir diye bunu farklı noktalara yerleştirdik. Bu şekilde Zeytinköy Merkez Camii'den sela verildiği anda diğer cihazlarda sisteme girip selanın kimin rahmetli olduğunu duyabilecekleri bir sistem. Bunlar yedi veya sekiz noktada olması lazım. Yine Zeytinköy Mahalle Meclisi, Denizli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi dahilinde Zeytinköy Mahalle Meclisi kuruldu. Bu mecliste de kadınlarımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi birçok kez kaynaştırdık. Kaynaştırmaya devam ediyoruz. Bir etkinliğimizden görüntü. Burası da öğretmen evi taraf, tarafı. Maalesef ki şehir planlanmış. Planlamanın ötesinde apart e, kavramı diye bir şey çıktı. Yani varmıştı kanunlarda da bu apart burada yoğunlaştı. Planlamada bir parselde sekiz daire olacak olurken aparttan sonra yirmi, yirmi beş, otuz dairelere çıktı. Bir parseldeki planlama. Kanalizasyon ve yağmur suyu yet-, yetmiyordu. Tabii ki burada Osman Başkanı, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı gittiğimizde e, böyle bir durum var dediğimizde ekiplerini gönderdi. Çalışmasını yaptı. Buraya daha e, mevcut bir yağmur suyu kanalı ve pis su gideri yapıldı. Kanalizasyon gideri. Burası da diğer yıllarda size göstereceğim. Bu fotoğrafı lütfen unutmayın, olur mu? Burası Estragon Caddesi.
Devam edelim. Burası da kapanan Deva, Deva'nın yanında olduğu kanal. Orada biliyorsunuz bir arıtma tesisi var. Arıtma tesisi sürekli su topluyor. Topladı, topladığı için de sinek üretimi ve e, doğal hayvanlar işte kurbağadır. E, onlar çok şekilde üretiminden dolayı temizlik yaptırmıştık. Bunu da her iki yılda bile yine sağ olsun Denizli Büyükşehir Belediyesi DESKİ Başkanlığı'nda her yıl iki yılda bir temizliği yapılıyor kanalın. Evet, olmazsa olmazımız narin insanlar, ağzı olup dili olmayan hayvanlar ve sokak hayvanlarıyla alakalı birçok kez e, kedi evleriydi, mama desteğiydi yapmaya çalıştık. Birçok noktada var bunlar. Yine bu sosyal sorumluluk projesi Yörüklerin, Yörükler Derneği'nin bir etkinliği vardı. Orada bir çalıştaydan görüntü. Biliyorsunuz Zeytin Yaylası suyundan biraz önce bahsetmiştim. Ee, burada doğa severlerle Zeytin Yaylası suyuna sahip çıktığımız bir görüntümüz. Evet, burası ilk böyle yapıldığı zaman, burada normalde bir depo sistemi yoktu. Direkt borularla taşınacaktı. Bizim e, mücadelemiz sonuç verdi. Oraya kapkaç diye bir sistem uygulandı, depo sistemi uygulandı. E, diğer taraf orman bölgeye yüzde otuzu gidiyorsa yüzde yetmişi bizde kaldı. Buradaki boruları birazdan göreceğiz. Basında da çok büyük ilgi duydu bu ormanı ormancıdan koruma işi. E, yine iki bin on dokuzda e, buradaki ağaçları, işte doğal yaşamı, endemik balıkları, endemik kurbağayı, doğayı sahiplenmeye çalıştık. Temsili bir şey. O zaman için genel ve genel gazete babasında çıkmıştı. Sanırım N T V ve Haber T V'de çıkmıştı haberimiz. Bu yine suyla alakalı, valilikle alakalı çalışmamız. Bu da yine haberimize verdiğimiz dilekçe. Evet. Serkan Kar. Bu. <laughs>